Verzweiflung. Sebastian hat alle Hände voll zu tun. Er ist froh darüber. So vergeht die Zeit. Gegen fünfzehn Uhr wird es ruhiger. Sebastian sieht immer öfter auf seine Uhr. Seine Kollegin wundert sich. Erwartest du jemand? Vielleicht, wer weiß, antwortet Sebastian geheimnisvoll. Ah, die schöne Frau von gestern, der du hinterhergeschaut hast. Uns entgeht nichts. Die Kolleginnen lachen. Er bückt sich, um einen Kugelschreiber aufzuheben, und da steht sie plötzlich vor ihm, die schöne Unbekannte. Ich habe gehofft, dich wiederzusehen. Du hast mir gestern so lieb zugelächelt. Sebastian strahlt über das ganze Gesicht. Er streckt ihr seine rechte Hand entgegen. Sebastian, ich arbeite hier für einige Tage. Antje. Ich heiße Antje. Sebastian sieht in fröhliche grüne Augen. Er merkt erst jetzt, dass er noch immer die Hand von Antje festhält. Und er merkt, dass Antje ihn gerne berührt. Ein Gefühl steigt in ihm hoch, das er so noch nicht kannte. Er fühlt sein Blut, er spürt seinen ganzen Körper. Sein Herz klopft wie wild. Es tut fast weh. Es ist aber keine Unruhe in ihm. Im Gegenteil, er ist die Ruhe selbst. Was geschieht gerade mit dir? Fragt er sich still. Und eigentlich überrascht ihn seine Antwort nicht. Du bist verliebt. Nein, es ist viel mehr. Du hast die Frau deines Lebens gefunden. Sebastian hat alles um sich herum vergessen. Die Straße, den Imbissstand, den Rauch des Grills, den Geruch, seine Kolleginnen und die Kunden. Treffen wir uns? Fragt Sebastian leise. Hier können wir schlecht reden. Ja, gerne, antwortet Antje. Ruf mich an. Ich gebe dir meine Handynummer. Hast du einen Zettel? Sebastian findet keinen. Hier, nimm die Pappschale. Antje notiert ihre Nummer und gibt die Pappschale zurück. Bis bald, Sebastian. Ich freue mich schon. Tschüss. Langsam geht sie weg. Zweimal dreht sie sich um und winkt Sebastian zu. Sebastian fühlt sich wie im siebten Himmel. Eine Currywurst mit Brötchen, sagt ein ungeduldiger Kunde zum dritten Mal. Entschuldigung, was möchten Sie? Eine Currywurst mit Brötchen, sagt der Kunde genervt. Kommt sofort. Wie automatisch zerkleinert Sebastian eine Bratwurst, legt sie in eine Pappschale und gibt aus einem Eimer Currysoße dazu. Das Ganze stellt er mit einem Brötchen und einer Papierserviette auf den Tresen. Die Plastikgabel legt er daneben. Eine Kollegin kassiert. drei Euro fünfzig.
Guten Appetit, der Herr. Der Kunde schaut auf die Pappschale und schüttelt den Kopf. Frechheit. Sebastian wundert sich. Endlich ist Feierabend. Ein aufregender Tag geht zu Ende. Tausend Gedanken gehen Sebastian durch den Kopf. Alle haben einen Namen. Antje. Als Sebastian die Pappschale mit der Handynummer einstecken will, findet er sie nicht. Er sucht überall, im Imbissstand, in den Abfalleimern. Er dreht jede Pappschale einzeln um. Die Handynummer findet er nicht. Sebastian ist verzweifelt. Kapitel zehn.
Evet değerli arkadaşlar, ee, şimdi hemen başa gidip çevirme işlemine başlayalım. Evet, buradayız. Ee, Verzweiflung arkadaşlar umutsuz, yani ümitsiz anlamında. Kapitel e, neun yani dokuzuncu bölümü e, Türkçe anlamlandırmasını yapmaya çalışacağım. Burada resimde de görüyorsunuz arkadaşlar. Sebastian bu. Çalışma arkadaşları bunlar. Sebastian bir yemek standında çalışmakta. Şimdi yazıyı okuyalım bakalım bu bölümde neler geçiyor onu öğrenelim. Sebastian hat alle Hände voll zu tun. Hat alle Hände voll zu tun. Yani Sebastian'ın yani elleri birbirine girmiş. Yani iş, işi çok fazla arkadaşlar. İşi çok fazla. Demek ki bu bir deyim. Sebastian alle Hände voll zu tun. Yani tüm elleri, ellerin tümüyle işe girişmiş anlamında. Er ist froh darüber. Yani kendisi erkenden mesela işe gelmiş. Er ist froh darüber. Ee, özür dilerim, erkenden değil, froh yani er ist froh darüber ama kendisi bu konuda şikayetçi değil, memnun yani froh, ich bin froh mesela. Yani ben mutluyum anlamında. Ee, kendisi e, bu konuda mutlu, şikayetçi değil. So vergeht die Zeit. Zaman da geçiyor arkadaşlar. Vergehen. Vergehen die Zeit yani zaman geçiyor anlamında. Gegen fünfzehn Uhr yani saat on beşe doğru wird es ruhiger. Tekrar mesela çalışma yani iş tekrar sakinleşiyor. Yani servis gittikçe sakinleşiyor. Sebastian sieht immer öfter auf seine Uhr. Uhr. Yani Sebastian arkadaşlar sık sık saatine bakıyor arkadaşlar. Buradan devam edelim. Sebastian sieht immer öfter auf seine Uhr. Sebastian sık sık, bakın sık sık öfter, sık sık saatine bakmaktadır. Seine Kollegen yani çalışma arkadaşları wundert sich, meraklanıyorlar. Yani çalışma arkadaşları meraklı oluyorlar bu konuda. Yani meraklanıyorlar.
Erwartest du jemand? Ona soruyorlar. Diyorlar ki erwartest du jemand? Yani birini mi bekliyorsun? Sebastian da diyor ki vielleicht, belki, wer weiß, kim bilir. Antwortete Sebastian geheimnisvoll. Sebastian böyle sır içeren bir cevap veriyor arkadaşlar. Yani gizemli bir şekilde bir cevap veriyor. Ah, die schöne Frau von gestern, der du hinter, hintergeschaut hast. Ha, o dünkü güzel bayan mı? Hani sen arkadan, yani arkasından bakmıştın. Hani sen onun arkasından bakmıştın. Bunu çalışma arkadaşları söylüyor. Diyorlar ki ha o schöne Frau, ha o güzel, dünkü o güzel bayan mı sen? Hani sen dün arkasından bakmıştın. Uns entgeht nichts. Bizden bir şey kaçmaz. Uns entgeht, entgehen yani kaçmaz anlamında. Yani bizden bir şey kaçmaz. Die Kolleginnen lachen. Bu arada mesela Sebastian çalışma arkadaşları arkadaşlar. Die Kolleginnen yani çalışma arkadaşları lachen, gülümsüyorlar ona. Er bückt sich, um einen Kugelschreiber aufzuheben. Yani kendisi Sebastian da o arada arkadaşlar eğiliyor. Bir Kugelschreiber yani tebeşir almak için eğiliyor. Kalktığında und, und da steht plötzlich vor ihm. Yani diyor aniden diyor o güzel Unbekannte yani o tanınmayan o gizemli kız hemen karşısında beliriyor. Yani tezgahın önünde beliriyor arkadaşlar. Buradan bakalım, devam edelim. Evet. Burada diyor ki ich habe gehofft, dich wieder zu sehen. Ich habe gehofft, dich wieder zu sehen. Yani seni tekrar görmeyi ümit ettim. Du hast mir gestern so lieb so gelacht. Yani du hast mir gestern, sen bana diyor dün çok böyle yani kibar böyle yani sevecen bir gülümseme yaptın. Yani ben bana çok güzel güldün anlamında. Burada arada Sebastian strahlt yani über das ganze Gesicht yani Sebastian'ın arkadaşlar böyle yüzü bembeyaz parıldıyor yani. Strahlt parıldamak anlamında, strahlen. Evet. Burayı tekrar elden geçirelim arkadaşlar. Cümle buradan başlıyor. Ich habe gehofft, dich, dich wieder zu sehen. Yani seni tekrar görmeyi ümit ediyordum. Du hast mir gestern so lieb gelacht. Du hast mir gestern so lieb gelacht. Yani dün bana diyor çok güzel güldün. Sebastian strahlt über das ganze Gesicht. Sebastian da arkadaşlar bunu duyar duymaz yüzü böyle parıldıyor. Gözlerinin içi parıldıyor. Er streckt ihr seine rechte Hand entgegen. Bu arada Sebastian arkadaşlar sağ elini ona doğru uzatıyor, kıza doğru. Sebastian, ich arbeite hier für einige Tage. Adım Sebastian. Burada böyle birkaç günlüğüne çalışmaktayım, çalışıyorum anlamında.
Kız da diyor ki Antje, Antje, ich heiße Antje. Adım Antje. Sebastian sieht in fröhliche grüne Augen. Bu arada Sebastian arkadaşlar e, kızın o yeşil gözlerinin içine bakıyor. Er merkt erst jetzt, o hemen fark ediyor. Dass er noch immer die Hand von Antje festhält. Bu arada da mesela er merkt yani fark ediyor. Hemen fark ediyor ilk başta. Yani halen daha kızın elini tutmakta olduğunu fark ediyor. Yani. Und er merkt aynı zamanda şunu da fark ediyor ki dass Antje ihn gerne berührt. Gerne berührt. Yani An Ante de bundan hoşlanıyormuş. Yani hani el ele tutuşmuşlar, unutmuşlar yani bakışmaktan dolayı ellerini bırakmayı birbirlerinden unutmuşlar. Yani kendisi bunu fark ediyor ama aynı zamanda da und er merkt, dass Antje ihn gerne berührt. Yani Ante'nin de mesela bu hoşuna gitmiş anlam arkadaşlar. Yani bu dokunma hoşuna gitmiş. Arkadaşlar devam ediyorum. Evet. Ein Gefühl steigt in ihm hoch. Bu arada arkadaşlar Sebastian'ın içerisinde böyle bir feeling var. Yani böyle bir e, his var. Das er so noch nicht kannte. Fakat şu ana kadar diyor hiç anlamlandıramadığı, yani şu ana kadar mesela hiç yaşamadığı, yani içerisinde, evet, yani içerisinde böyle bir his var. Er fühlt sein Blut, yani böyle kanını hissediyor yani. Yani Sebastian demek ki o kadar böyle bir etkilenmiş ki kendi kanını hissediyor. Er spürt einen ganzen Körper. Yani kendi vücudunun e, tüm vücudunda hissediyor arkadaşlar bu ağrıyı, yani bu hissi. Sein Herz klopft wie wild, yani kalbi böyle vahşice çarpıyormuş. Es tut fast weh, hemen hemen yani acı veriyor artık. Yani acıtıyor böyle heyecandan. Es aber keine Unruhe in ihm. Fakat diyor böyle yani kendi içerisinde böyle fırtınalar kopuyor. Keine Unruhe, yani içerisinde bir huzur yok, böyle fırtınalar kopuyor. Im Gegenteil, fakat buna karşın, im Gegenteil, fakat buna karşın er ist die Ruhe selbst. Fakat kendi içerisinde yani kendince böyle bir huzura kavuşmuş gibi anlamında. Ruhe huzur demek arkadaşlar. Er ist die Ruhe selbst, yani kendince bir huzura kavuşmuş gibi. İşte aşık olmuş anlamında demeye çalışıyorum. Buradan devam edelim. Was geschieht gerade mit dir? Yani sana ne oldu? Fragt er sich still. Yani kendi kendine Sebastian soruyor. Was geschieht gerade mit dir? Sana şu an ne oluyor? Und eigentlich überrascht ihn seine Antwort nicht. Und eigentlich überrascht ihn seine Antwort nicht.
Yani kendi kendine arkadaşlar soru soruyor, sonra cevap veriyor. Überrascht in seiner Antwort nicht. Yani bu verdiği cevapla da mesela kendi kendine vermiş olduğu cevapla da şaşırmıyor. Du bist verliebt. Sen diyor aşık oldun. Nein. Es ist viel mehr. Hayır, bu bundan daha fazlası. Du hast die Frau deines Lebens gefunden. Sen diyor hayatının aşkını, hayatının kadınını buldun. Diyor kendi kendine arkadaşlar Sebastian. Devam edelim bakalım ne olacak. Bu arada Sebastian hat alles um sich herum vergessen. Yani Sebastian her şey, yani o bulunduğu ortamdaki her şeyi unutmuş. Die Straße yani caddeyi unutmuş. Den Imbissstand yani yemek standında olduğunu unutmuş. Den Rauch dumanı unutmuş. Des Grills yani den Rauch des Grills yani ızgaranın dumanını unutmuş. Den Geruch yani kokuyu unutmuş. Geruch aynı zamanda arkadaşlar yani tabaklar falan filan yani servis anlamında. Seine Kolleginnen und die Kunden yani her şeyi unutmuş. Çalışma arkadaşlarını ve müşterilerini de unutmuş. Yani aklı başından gitmiş. Treffen wir uns? Fragt Sebastian leise. Sebastian böyle yumuşak bir sesle arkadaşlar. Yani buluşabilir miyiz? Hier können wir schlecht reden. Yani biz burada diyor konuşamadık. Konuşamıyoruz. Diyor. Bakalım. Ja, gerne, elbette. Antwortet Antje. Antje cevap verdi arkadaşlar. Ruf mich an. Beni ara. Ich gebe dir meine Handynummer. Sana telefon numaramı veriyorum. Hast du einen Zettel? Bir kağıdın var mı? Sebastian findet keine. Fakat Sebastian hiçbir tane bulamadı. Yani bu arada arkadaşlar hier nimm die Pappschale. İşte buyur yani bu servis e, yani tepsisini al. Yani bu kağıttan yapılmış servis tepsisini al. Onun arkasına yaz falan. Antje notiert ihre Nummer und gibt die Pappschale zurück. Aynı arkadaşlar telefon numarası bunun üzerine yazıyor ve gibt die Pappschale bu karton tepsiyi tekrar ona geri veriyor. Bis bald Sebastian. Ich freue mich schon. Tschüss. Yani tekrar görüşürüz. Yani ben de seninle tanıştığıma memnun oldum. Ich freue mich schon. Tschüss. Ben de mutlu oldum dedi. Bye. Diyerek gitti. Bakalım ne oluyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar langsam geht sie weg. Yani yavaş yavaş kız uzaklaşıyor oradan. Zweimal dreht sie sich um und winkt Sebastian. Zweimal yani iki defa kız arkasını dönüyor. Yani giderken dönüp bakıyor Sebastian'a el sallıyorlar arkadaşlar birbirlerine. Sebastian fühlt sich wie im siebten Himmel. Siebten Himmel yani böyle <laughs> yani Sebastian kendisini böyle gökyüzünün yedinci katında hissediyor arkadaşlar. Evet. Çok mutlu olmuş. Bu arada çalıştığı yerde müşteriler eine Currywurst mit Brötchen yani ekmek arası sosis yani köri, körili sosis ne, istiyormuş. Sagt ein ungeduldig, ungeduldiger, ungeduldiger Kunde zum dritten Mal.
Yani bir sabırsız bir müşterisi üçüncü defa arkadaşlar. Eine Currywurst mit Brötchen, ekmek arası körili sosis istiyorum diyor. Üçüncü defa böyle arkadaşlar. Entschuldigung, affedersiniz. Was möchten Sie? Ne istiyorsunuz? Eine Currywurst mit Brötchen, ekmek arası körili sosis istiyorum. Sagt der Kunde genervt. Genervt arkadaşlar, yani kızgın bir şekilde müşteri tekrar söyler. Sebastian da kommt sofort, hemen geliyor diyor. Arkadaşlar bu arada bakalım ne oluyor. Evet. Wie automatisch zerkleinert Sebastian eine Bratwurst. Yani bu arada mesela yani otomatik, yani otomat arkadaşlar Sebastian'a zerkleinert yani parçaladığı zaman yani Bratwurst bu ya yani ekmeği mi parçalıyor, sosisi mi parçalıyor bilemedim. İşte bunu parçaladığında legt sie in eine Pappschale. Legt sie in eine Pappschale und gibt aus einem Eimer. Yani Sebastian bunları arkadaşlar bir Pappschale'nin yani tepsinin üstüne, kağıt tepsinin üstüne yerleştiriyor. Und gibt aus einem Eimer. Sonra hani zannedersem kutuyu da onun üstüne koyuyor. Mesela bir kutu in einem Eimer, aus einem Eimer yani bir kovanın üstüne koyuyor. Kovanın üstüne aynı şekilde mesela curry sos, e, köri sosu da koyuyor. Das Ganze stellt er mit einem Brötchen. Das Ganze er stellt mit einem Brötchen und einer Papierserviette auf dem Tresen. Sonra bunları arkadaşlar yani tepsinin üzerine bütün her şeyi koyuyor. Yani ekmeği koyuyor ve e, peçeteyi koyuyor. Sonra da arkadaşlar bunu e, sayacın yanına getiriyor. Üzerine die Plastikgabel yani plastik çatal legt er daneben yanına mesela plastik çatalı da bırakıyor. Eine Kollegin kassiert drei Euro fünfzig yani üç elli euro yani e, üç buçuk euro hesaplıyor arkadaşlar bunu. Yani hani bunlar serviste çalışıyor ya, böyle bu şekilde veriyorlar. Sonra Guten Appetit der Herr diyor. Yani iyi yani yani afiyetler olsun efendim diyorlar. Bu arada arkadaşlar der Kunde schaut auf die Pappschale. Bu arada Kunde arkadaşlar yani müşteri Pappschale'ye bakıyor. Yani bu üstü yazılı olan hani telefon numarası yazılı olan mesela karton tepsiye bakıyor. Und schüttelt den Kopf, sonra kafasını çeviriyor. Sonra diyor ki Frechheit. Frechheit yani aptal gibisinden hani diye sesleniyor. Bu arada Sebastian wundert sich. Sebastian böyle şaşırmış bir şekilde bakıyor arkadaşlar. Endlich ist Feierabend. En sonunda mesela iş bitiyor. Yani mesai bitiyor. Feierabend mesai bitiyor arkadaşlar. Mesai bitiyor.
Akşamleyin saat yedide. Ein aufregender Tag geht zu Ende. Yani böyle yorucu bir gün. Ein aufregender Tag geht zu Ende. Artık bitiyor arkadaşlar. Bitti. Tausend Gedanken gehen Sebastian durch den Kopf. Yani Sebastian'ın kafasında böyle binlerce düşünce var arkadaşlar. Alle haben einen Namen. Antje. Yani bütün bu düşünceleri hep Antje ile başlıyor. Yani hepsi, bu düşüncelerin hepsi Antje ile isimlendirilmiş bir şekilde Sebastian'ın kafasında dolanıyor. Değerli arkadaşlar, az kaldı, bitiriyorum ama şöyle bir bakalım bu kısma. Als Sebastian Pappschale mit der Handynummer einstecken will, yani daha sonrasında arkadaşlar Sebastian bu telefon numarasını yazmış olduğu Pappschale, yani karton tepsiyi bulmaya çalışıyor. Yani ortaya çıkarmaya çalışıyor. Fakat findet er sie nicht, fakat bulamıyor. Er sucht überall, her yeri arıyor. Im Imbissstand, yani bu yemek e, standında her yeri arıyor. In den Abfallmaien. Abfallmaien. Hatta mesela çöpü bile karıştırıyor. Abfallmaien çöp demek arkadaşlar. Çöpü bile karıştırıyor. Er dreht jede Pappschale einzeln. Aynı zamanda yani o yemek standında bulunan karton tepsilerin hepsine arkalı önlü bakıyor. Die Handynummer findet er nicht. Fakat o telefon numarasını bulamıyor arkadaşlar. Sebastian ist verzweifelt. Sebastian artık umutsuzdur. Bu bölümü de bu şekilde bitiriyorum değerli arkadaşlar. Yani böyle bir Türkçe anlamlandırma yaptım. Şimdi dinlediğimizde, tekrar sesi dinlediğimizde göreceksiniz. Yani bu anlamlandırma en azından size mesela bu metni görürken bir takım e, hem kelime açısından hem de cümle açısından size bir şeyler kazandıracak. Hemen dinleyelim tekrar. Evet. Şöyle şuralardayız, bir yerdeyiz ama şöyle bir ileriye gidelim. Bölümü bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum. Şuradayız arkadaşlar. Şöyle başlayalım.
Gegen fünfzehn Uhr wird es ruhiger.
Şöyle bir geriye gelelim.
So.
Bakın.
Sebastian hat alle Hände voll zu tun. Er ist froh darüber. So vergeht die Zeit. Gegen fünfzehn Uhr wird es ruhiger. Sebastian sieht immer öfter auf seine Uhr. Seine Kollegin wundert sich. Erwartest du jemand? Vielleicht, wer weiß, antwortet Sebastian geheimnisvoll. Ah, die schöne Frau von gestern, der du hinterhergeschaut hast. Uns entgeht nichts. Die Kolleginnen lachen. Er bückt sich, um einen Kugelschreiber aufzuheben, und da steht sie plötzlich vor ihm, die schöne Unbekannte.
Ich habe gehofft, dich wiederzusehen. Du hast mir gestern so lieb zugelächelt. Sebastian strahlt über das ganze Gesicht. Er streckt ihr seine rechte Hand entgegen. Sebastian, ich arbeite hier für einige Tage. Antje. Ich heiße Antje. Sebastian sieht in fröhliche grüne Augen. Er merkt erst jetzt, dass er noch immer die Hand von Antje festhält. Und er merkt, dass Antje ihn gerne berührt. Ein Gefühl steigt in ihm hoch, das er so noch nicht kannte. Er fühlt sein Blut, er spürt seinen ganzen Körper. Sein Herz klopft wie wild. Es tut fast weh. Es ist aber keine Unruhe in ihm. Im Gegenteil, er ist die Ruhe selbst. Was geschieht gerade mit dir? Fragt er sich still. Und eigentlich überrascht ihn seine Antwort nicht. Du bist verliebt. Nein, es ist viel mehr. Du hast die Frau deines Lebens gefunden. Sebastian hat alles um sich herum vergessen. Die Straße, den Imbissstand, den Rauch des Grills, den Geruch, seine Kolleginnen und die Kunden. Treffen wir uns? Fragt Sebastian leise. Hier können wir schlecht reden. Ja, gerne, antwortet Antje. Ruf mich an. Ich gebe dir meine Handynummer. Hast du einen Zettel? Sebastian findet keinen. Hier, nimm die Pappschale. Antje notiert ihre Nummer und gibt die Pappschale zurück. Bis bald, Sebastian. Ich freue mich schon. Tschüss. Langsam geht sie weg. Zweimal dreht sie sich um und winkt Sebastian zu. Sebastian fühlt sich wie im siebten Himmel. Eine Currywurst mit Brötchen, sagt ein ungeduldiger Kunde zum dritten Mal. Entschuldigung, was möchten Sie? Eine Currywurst mit Brötchen, sagt der Kunde genervt. Kommt sofort. Wie automatisch zerkleinert Sebastian eine Bratwurst, legt sie in eine Pappschale und gibt aus einem Eimer Currysoße dazu. Das Ganze stellt er mit einem Brötchen und einer Papierserviette auf den Tresen. Die Plastikgabel legt er daneben. Eine Kollegin kassiert. drei Euro fünfzig. Guten Appetit, der Herr. Der Kunde schaut auf die Pappschale und schüttelt den Kopf. Frechheit. Sebastian wundert sich. Endlich ist Feierabend. Ein aufregender Tag geht zu Ende. Tausend Gedanken gehen Sebastian durch den Kopf. Alle haben einen Namen. Antje. Als Sebastian die Pappschale mit der Handynummer einstecken will, findet er sie nicht. Er sucht überall, im Imbissstand, in den Abfalleimern. Er dreht jede Pappschale einzeln um. Die Handynummer findet er nicht. Sebastian ist verzweifelt.
Kapitel zehn. Veränderungen. Das
Evet değerli arkadaşlar, bu bölümü bitirdik. Yani dokuzuncu bölümü bitirdik. Şimdi onuncu bölüme başka bir videoda geçmeye çalışacağım. Ee, değerli arkadaşlar, bazen ben de fark ediyorum mesela yani e, mesela sesi dinlerken yani yapmış olduğum hataları ben de görüyorum. Ee, özellikle bu telaffuz konusunda yani büyük bir problemimiz var. Ama bu telaffuz pro-, konusundaki problemi yani ben de yani sesli kitaplar dinleyerek, sesli kitaplar okuyarak ve aynı şekilde Almanca televizyon ve radyo izleyerek gidermeye çalışıyorum. Ama tam olarak mesela konuşma konusunda konuşma konusunda sıkıntım var. Yani bu konuşmayı da zannedersem inşallah bir gün böyle bir pratik imkanı elde ederek ya bir Almanya ziyareti ya da Almanca konuşulan bir yere bir ziyaretle e, Almanca konuşmayı sağlamamız lazım. İnşallah onlar da olur. Ama önce bu okumayı ve dinlemeyi e, aradan çıkartmamız lazım arkadaşlar. Yani hakim olmamız lazım. E, inşallah yararlı oluyordur. Bana çok yararlı oluyor. E, bu sayede ben de kendimi mesela Almanca'nın içerisinde hep buluyorum ve bulmaya da çalışıyorum. E, bu faaliyetimin bir ürünü olarak da bu e, materyalleri hazırlamaya çalışarak yani benim gibi öğrenen arkadaşlarla da paylaşıyorum. E, değerli arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Auf Wiedersehen. Hadi bakalım.